Sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz edebi bilgiler, şiir ve sanatlardan bahsedeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Soru kökümüzde bu dörtlükle ilgili arkadaşlar 5 tane madde verilmiş. Yargılardan hangileri yanlıştır diyor. AYT konularında biliyorsunuz en önemli konulardan biridir edebi bilgiler, şiir, kafiye, redif ve sanatlar. Bunlarla ilgili bolca örnekler vereceğiz arkadaşlar. Yargılardan hangileri yanlıştır diye bir ifade var. Bakıyoruz birinci cümlede ulamaya başvurulmuştur diyor arkadaşlar. Şiirimize döndüğümüzde gönül dağı yağmur yağmur boran olunca. Arkadaşlar boran olunca derken şurada bir ulamayı görüyoruz. Yazdık. İkinci cümlede ise çapraz kafiye düzeninde yazılmıştır diyor arkadaşlar. Birinciyi eledik. Birincisi doğrudur arkadaşlar. Yanlışlık yok. Çapraz kafiye düzeninde yazılmıştır diyor. Hemen kafiye örgüsüne bakacağız. Olunca gizli. Bakın şurası ikinci. Burası birinci. Bulunca yine birinciyle kafiyeli arkadaşlar. Yani A, B, A. Gizli yine ikinciyle kafiyeli görüyorsunuz. A, B, A, B şeklinde arkadaşlar. Örgümüz evet çapraz kafiye düzeninde yazılmıştır. Dolayısıyla bu da doğrudur. 3'e geldiğimizde ek halinde redif vardır diyor. Bakıyoruz arkadaşlar ek halinde redifimiz var mıdır? Önce birbiriyle kafiyeli olan kullanımlara bakalım. Bakın olunca bulunca da önce köklere bakarız. Köklerde kafiye var mı? Olmak ve bulmaktaki L'ler yani şu sesler yarım kafiye olarak kullanılmış ve dolayısıyla uncalar şurada rediftir. Burada unca rediftir. Şurası ise yarım kafiyeydi. Kökteki L sesi arkadaşlar yarım kafiyeydi. 2 ve 4'te de gizli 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 bunlar aynı sözcüklerin tekrarı olduğu için redif olduğunu biliyoruz biz bunların. Aynı görevdeki ekler veya sözcüklerin tekrarı bizim için rediftir arkadaşlar. Sel ve dildeki L'ler ise yine yarım kafiyedir. Dolayısıyla arkadaşlar şurası da yarım kafiyedir. 3'te ek halinde redifte tespit ettik. Yukarıda şurada ek halinde redif, şurada da sözcük halinde redif var. Bunu da eledik. 4'te tam kafiyeye yer verilmiştir diyor. Sevgili arkadaşlar baktığımızda tam kafiye biz biraz önce görebildik mi? Hayır. Şurada yarım kafiye olduğunu söyledik. Olmak ve bulmaktaki L'lerin yarım kafiye. Sel ve dildeki L'lerin de yine yarım kafiye olduğunu söyledik. Dolayısıyla yanlış olan ifadelerden biri 4.
5'te ise 13'lü hece ölçüsü kullanılmıştır diyor. Arkadaşlar saydığımızda heceleri sayacağız. Her dizenin hecesini saydığınızda mutlaka 13'lü olması gerekiyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'li. Bakın şurası 11'li arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dolayısıyla bu da 11'li. Diğerlerine hiç bakmamıza gerek yok. 13'lü hece ölçüsü kullanılmamıştır. Diğer yanlış olan ifademiz de budur. Yani cevabımız bizim 4, 5'tir. Bulunduğu seçenek E'dir arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, ikinci soruyla devam ediyorum. Bu dizelerdeki söz sanatının özdeşi aşağıdakilerin hangisinde vardır diyor. Arkadaşlar beytimize bakıyoruz. Alemde ne ektinse biçersin anı mutlak. Öyleyse nedir şer yaparak faide ummak? Değerli arkadaşlarım, dikkat ederseniz birinci dizede şurada ne ektinse biçersin anı mutlak. Yani ektiğini biçmek diye bir deyimimiz vardır bizim, biliyorsunuz. Biz buna deyim ya da atasözü, özlü söz kullanmak diyoruz. Buna irsali mesel deniyordu arkadaşlar. İrsali mesel. Şimdi bakalım bunun özdeşini arayalım. Sensin İbrahim'e viren azmü İsmail'e sabr, hem viren Yakub'a hüznü Yusuf'a hüsnü cemal. Arkadaşlar burada bir telmih sanatı yapılmış. Bakın İbrahim, Hazreti İbrahim azmü İsmail'e sabır diyor. İsmail'e sabır, İbrahim'e azim, Yakub'a hüzün, Yusuf'a yüz güzelliği demiş. Buradaki olaya biz ne diyoruz? Telmih sanatı diyoruz. Hatırlatma sanatı yani. Evet, yani tarihteki bir olay veya herhangi bir İslam tarihinde yaşanmış bir hadiseyi anlatan sanata telmih sanatı, hatırlatma diyoruz. B'de o yaman kudrete hakim olabilsem diyerek sarf edip durmada birçok kafa binlerce emek. Şimdi burada ise arkadaşlar dikkat ederseniz şurada kafa sözcüğü var. Ad aktarması yapmış. Yani mecazı mürsel diyoruz biz. Mecazı mürsel. Bir sözcük söyleniyor. Aslında parça söyleniyor, bütün kastediyor. Kafa söylenmiş, insan kastedilmiş. C'ye geldiğimizde sen ey dilber ki serpildikçe handen fışkırır yer yer, semalardan zeminlerden şafaklar, laleler, güller derken ey burada nida sanat. Yani seslenme sanatı diyoruz aynı zamanda biz buna nida sanatı da denir arkadaşlar. Arkamda kalırsın, beni rahmetle anarsın. Derdim sana baktıkça a biçare kitabım.
Şimdi burada arkadaşlar dikkat ederseniz <clears throat> rahmetle anmak yine bir deyim olarak kullanılmış. Şurada bakın deyim vardır. Deyim varsa yine bir irsali mesel vardır diyebiliriz arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Dolayısıyla irsali mesel soru kökündeki irsali meselle aynı arkadaşlar. Onun dışında aslında bir nevi soru kökünde tariz yani dokundurma sanatı da vardır. Öyleyse nedir şer yaparak faide ummak? Şurada bakın şer yaparak faide ummak derken bir tariz yani dokundurma sanatı da yapmış burada. Sana baktıkça abi çare kitabım derdim diyor. Yani kitap sanki beni rahmetle anarsın. Aslında öyle bir şey yapamayacak. Sanki burada da bir sözün tam tersini kastetme durumu olabilir. Yani tariz burada da olabilir. Ama ön plana çıkan irsali mesel sanatıdır. Birincide de var, burada da var. Ayrıca bakmak istediğimizde tarizde dokundurma sanatını da görebiliriz. Yani bizim doğru cevabımız D seçeneğidir. E'de ise bir güler çehre sezip güldüğü yoktur yüzümün. Geceden farkını görmüş değilim gündüzümün. Bakın gece gündüz burada arkadaşlar yani tezat sanatı var. Zıtlık sanatı olduğunu da görüyoruz. Doğru cevabımızın D olduğunu tespit ettik arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü soruyla devam ediyorum. Üçüncü sorumuzda şimdi bakalım soru kökümüzde yine yukarıdaki bir beyit verilmiş. Aslında bu dörtlük yapılacak arkadaşlar. Dikkat ederseniz iki tanesi verilmiş. Aslında iki dizi de şurada. Bu parçalar kullanılarak sarmal uyak düzeni. Şimdi dikkat edin ifadeye. Sarmal uyak düzeni arkadaşlar. Biz sarmal uyak düzeni dendiğinde şunu hatırlamanız gerekiyor. Bakın şöyleydi. A, B, B, A şeklinde. Yani birinci ile arkadaşlar dördüncü dize, bakın şurada dikkat edin. Birinci dize ile dördüncü dize yani kafiyeli olacak burada sarmal uyakta. İkinci dize ile üçüncü dize. İkinci dize ile üçüncü dize ne olacak? Kafiyeli olacak. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Sarmal uyak diyoruz arkadaşlar. Çaprazda hatırlayın A, B, A, B şeklindeydi. Bunda ise 1, 4, 2, 3 şeklindedir. Şuradaki 4 tane bölümden, numaralı yerden 2 tane dize çıkaracağız ve devamını ekleyeceğiz. Yani şurası A, burası B, burası B, burası A olacak. Buna göre bakıyoruz. Oluşturulmak istense son iki dizenin sıralanışı aşağıdakilerden hangisi olur demiş arkadaşlar. Arkadaşlar bunun pratik bir yolu vardır. Hemen 1 ve 2. dizelerdeki sondaki seslere bakıyoruz. Uyuduğunu serin. Şimdi burada uyanlardan hangisi var arkadaşlar? Dikkat edin. Kirpiklerin aleminde tebessüm sonu demiş arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz burada arkadaşlar bir defa şuraya birinci dizeyle aynısı gelecek. Yani şununla aynısı buraya gelmesi gerekiyor.
Kirpiklerin olmaz, aleminde olmaz, tebessüm olmaz arkadaşlar. Pardon, düzeltiyorum. Bu dördüncüye gelecek, bununla uyumlu. Şurası ise hemen altına gelecek. Serin kirpiklerin. Dolayısıyla kirpiklerinle uyumlu arkadaşlar bir üçüncü dizeye getirelim. Hangisi olur? Yumulmuş kirpiklerin hazırların aleminde yüzünde bir tebessüm bu ağır öğle sonu. Anlamlı olarak baktığımızda arkadaşlar isterseniz seçeneklerden de gidebilirsiniz ama ben kirpiklerin şuraya sona geleceği için bunun önüne bir tane getirmem gerekiyor. Hazların aleminde yumulmuş kirpiklerin anlamlı mı? Evet, anlamlı. Diğerleriyle birlikte kullanımda sanki bununla uyumlu olmuyor. Dolayısıyla 2 ile 1 yan yana gelebilir. Yani şu ikisi arkadaşlar. 2 ile 1'i yana getireceğiz. Dolayısıyla ne olacak? Hazların aleminde yumulmuş kirpiklerin. Şurası kirpiklerin. Kirpiklerin. Yani şurası arkadaşlar 2 ve 1. Dize, 3. dize bu 2 ve 1'den oluşacak yan yana gelmesinden. Son dize ise sonu uyuduğunu bitecek. Yani sonuyla uyumlu. Sonuyla uyumlu olduğu için de arkadaşlar ne olacak? 4, 3 şurası. Bakın dikkat edin, unutmayın. Bu ağır öğle sonu, pardon, yüzünde bir tebessüm, bu ağır öğle sonu. Yani 3, 4 şeklinde olacak. 3 ve 4'ü de buraya getirdiğimizde arkadaşlar böylelikle ne olacak? Şurası da sonu şeklinde bitecek ve bizim sarmal uyak düzenimiz gerçekleşmiş olacak. O zaman 2, 1 ve 3, 4 olan seçeneği işaretleyelim arkadaşlar. Hangisinde vardır? O da bizim E seçeneğimizde vardır. 2, 1, 3, 4 görüyorsunuz. Doğru cevap E seçeneğidir. Sevgili gençler, dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda bu dizelerin ahenk özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Ahenk özellikleri. Şu ifade bizim için önemli. Biz ahenk özellikleri deyince bakın seçeneklerde 5 tane ahenk özelliği verilmiş. Yani bu ölçü olabilir, kafiye örgüsü olabilir, hangi kafiye vardır onunla ilgili olabilir, asonans, aliterasyon, bunlar hep ahenk özellikleridir. Dolayısıyla ne yapacağız? Şiirde bu ahenk özelliklerini yakalamaya çalışacağız. Dikkatli bir şekilde bakarsanız bunu yakalayabilirsiniz. Hemen seçeneklerden hareketle ne yapalım? Geçelim şiire. Kafiye örgüsü A, B, A, B şeklindedir. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz bir çapraz uyak düzenine göre yazılmış bir kafiyeleme var. 5 tane var. Olabilir. Yani sonlar tekrar olabilir, nakarat olabilir. Böyle şeyler de karşımıza çıkabiliyor. A, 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 B, A, B, A şeklinde. Bakalım.
Eder A, ömrün B, cevherle eder aynı olduğu için arkadaşlar burası da A. Ömrünle bugün aynı olduğu için burası B. Gider, cevher, eder aynı olduğu için burası da A. Doğrudur. Yani bu söylenir. Hece ölçüsüyle yazılmıştır diyor. Bakalım arkadaşlar hece ölçüsü var mı? Şiir zaten bildiğiniz bir şiir aslında. Cahit Sıtkı Tarancı'nın 35 yaş şiiridir. Yaş 35 yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün, gözünün yaşına bakmadan gider. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'li ölçü birinci dize. Hemen 2'ye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Arkadaşlar zaten iki dizede 11'liği gördüysek burada hece ölçüsü var demektir. Hatta emin olalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, hepsi 11'li olarak yazılmış. Dolayısıyla ikinci de doğrudur. Tam kafiye kullanılmıştır diyor. Tam kafiye iki ses benzerliğine dayanan, öncelikle nereye bakıyorduk hatırlarsanız, dize sonlarındaki sözcüğün köküne bakarız. Eğer kökte bulamazsak arkadaşlar farklı görevlerdeki eklere bakarız. Bakalım eder, cevher, gider. Şimdi bakın buradaki arkadaşlar cevher kök olduğu için direkt biz buradaki sesleri ne yapabiliriz? Er seslerini kafiye olarak alabiliriz. Bir tanesi kök olunca direkt diğerlerine de bakılabilir. Şuradaki er sesleri bizim için tam kafiyedir. Ömrün bugündeki arkadaşlar bugün kök olduğu için iki sözcük birleşik sözcük olduğu için buradaki ünler de yine tam kafiyedir. Dolayısıyla C de doğru. D'ye geldiğimizde sevgili arkadaşlar, D'de 4-4-3'tür durak düzeni. Durak nedir? Hecenin arkadaşlar sayılarına göre belli yerlerde bekletilmesidir. Dikkat edin, belli yerlerde bekletiyoruz. 4, 4, 3 şeklinde bekleteceğiz. Bir de sözcüğün bittiği yerde durak yapabiliriz. 1, 2, 3, 4. Evet, burada bir durak yapılabilir mi? Yapılır. 1, 2, 3, 4. Sözcüğü bölüyor. Olmaz. Kesinlikle sözcüğü böldüğü anda orada duraktan bahsedemeyiz biz. Bakın 1, 2, 3, 4 burada var ama 1, 2, 3, 4 yine sözcüğün ortasına geldi. Yapılamaz. Ne yaptık biz? Doğru cevap söylenemiyor. Yani cevabı bulduk. Kelime tekrarına yer verilmemiştir diyor. Arkadaşlar kelime tekrarıyla ahenk sağlanır. İşte Ahmet Haşim'in şiirini hatırlayın. Akşam yine akşam yine akşam göllerde bu dem kamış olsam gibi. Oradaki ifadede akşam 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 sözcükleriyle ahenk sağlanmış. Ama burada o tip bir ahenk söz konusu değildir. O yüzden bu verilmemiştir diyor zaten. Bu söylenir arkadaşlar. Bizim doğru cevabımız D seçeneğidir. 11'li yazılmasına rağmen duraksız bir şiirdir.
Sevgili gençler 5. soruya geldik. 5. sorumuzda dikkat edelim, yine bir önceki sorumuzun kalıbına benzer bir soru var dikkat ederseniz. Aynı bir önceki sorumuzda da ahenk unsurları soruluyordu. Burada da yine ahenk unsurlarına benzer kullanımlar sorulmuş. Evet. Soru kökümüzde zaten ifadeyi görüyorsunuz. Ahenk özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yine olumsuz bir soru kökümüz olduğunda artık bizim için bu gelenekselleşmiş. Ne yapıyoruz? Belirginleştiriyoruz. Olumsuz soru kökleri gözümüzden kaçmayacak. Çok dikkat edeceğiz olumsuz soru köklerine. Bu önemli. Ahenk özellikleri. Artık unutmuyoruz. Ahenk özellikleri deyince rediftir, kafiyedir, aliterasyondur, asonanstır, ulamadır arkadaşlar, hecedir veya kafiye örgüsüdür. Bunlara bakarız biz. A seçeneğinden hareketle gidelim. Redif kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Dağlar hey olmaz, dinle bey belli olmaz demiş burada. Arkadaşlar kafiye uydurmak için şurada bir ses düşürmesi yapılmış. Yani burada yanlışlık olduğunu zannetmeyin. Yani heceye uydurmak için yapılmıştır bu. Biliyorsunuz bazen hecelere uydurmak için ünlü düşmesi gerçekleştirebilir. Karaca olan, karac olan gibi mesela. Ne ettin, nettin gibi mesela. Bunlara dikkat edin. Şimdi sevgili gençler ne dedik? Redif kullanılmıştır dedik birincide. Şimdi burada baktığımızda şurada aynı sözcüklerin tekrarını görüyorum. Olmaz, olmaz. Aynı anlamdaki sözcük tekrarı bizim için rediftir. Gördünüz. Yani söylendi. B seçeneğine geldiğimizde bir ses ölçü gereği düşürülmüştür diyor arkadaşlar. Evet, biraz önce bunu söyledik. Belli olmaz. Bakın şuradaki i sesi ölçü gereği ne yapılmıştır arkadaşlar? Düşürülmüştür. Ulama yapmaya uygun söz dizileri vardır diyor. Dikkat edin. Bakalım. Hey göklere duman durmuş dağlar. Hey değirmenin üstü. Evet, bir ulama gördüm. Her gün yel olmaz, bir ulama daha gördüm. Dolayısıyla ulama yapmaya uygun söz dizileri, bir de çoğul kullandığı için bu ifadeleri de yine çok dikkat edin. Bakın çoğul ifade var burada. Bu gözünüzden kaçabilir. Yani sadece bir tane ulama bulursun ama soruyu hatalı çözmüş olabilirsin. Çünkü bize ne diyor? Söz dizileri diyor arkadaşlar. Söz dizileri dediğimiz anda çoğula bakacağız oradan. Bunu da tespit ettik mi? Evet, kesinlikle tespit ettik. Geldik D'ye. Kafiye düzeni A, B, A, B şeklindedir. Değerli arkadaşlarım hemen bakıyorum. Hey, A, olmaz, B, B, A, belli olmaz, A, B, pardon düzelttim. Evet, çapraz uyak düzeni mi? Evet, doğrudur, yine çapraz uyak düzenimiz var. Yani kafiye düzenimizi de bulduk. Bu da söylenir. Nakarata yer verilmiştir diyor. Şiirde ya bazen 2 ve 4. dizelerde ya da arkadaşlar bazen 2 ve 5. dizelerde, burada 5. dize yok. Nakarat olabilir. Yani aynı dizenin tekrarıyla nakarat sağlanır. Özellikle halk edebiyatında, türkülerde görürüz biz bunu. Ama bu dörtlükte bir nakarat olmadığı için doğru cevabımız E seçeneğidir.
Sevgili arkadaşlar, 6. soruya geldim. Şimdi bu sefer yine bakın ne var? Hacimli bir soru görüyoruz. Hacimli sorular hiçbir şekilde gözünüzü korkutmasın. Özellikle edebiyatta hiç korkutmasın AYT'de. Çünkü ne istemiş bizden? Ölçü, kafiye, redif. Gayet basit. Ölçüyü biliyoruz biz. Hece ölçüsüne bakacağız burada. Ölçü var mıdır? Kafiye arkadaşlar zaten öğrendik. Yarım kafiye, tam kafiye, zengin kafiye, cinaslı kafiye, tunç kafiye. Bunları unutmayacağız. Redif ise nasıl bakıyorduk? Aynı anlamdaki sözcüklerin veya aynı görevdeki eklerin tekrarıyla yapılır. Bunlardan herhangi biri yoktur. Evet, demek ki yoktur'a bakıyoruz. Yine olumsuz soru kökümüz olduğunu görüyoruz. Sevgili arkadaşlar, A seçeneğinden hemen bakarak gidelim. Dorukları tırmanıyor patika, doyumsuz bir sarmaşık gibi ite kaka yürüyorum kalabalıkta, sesim tanınmaz bir çocuk sesi demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımızda burada ölçü, kafiye, redif yoktur diyor arkadaşlar. Şimdi birincisinde A'da dorukları tırmanıyor patika gibi kalabalıkta sesi. Şimdi bir defa burada bir kafiye örgüsü var. A, B, A, B şeklinde. Dolayısıyla örgü varsa kafiye de vardır demektir. Patika kök olduğu için kalabalıkta sesleri, yani şuradaki seslerde bir yarım uyak olabilir. Gibi kök olduğu için şuradaki i'lerde yine bir yarım uyak olabilir arkadaşlar. Yarım kafiye varsa burada kafiye var demektir. O yüzden biz A seçeneğini ne yaparız? Arkadaşlar eleriz. Yani burada kafiye söz konusudur. Ölçüye, gerçi onlara bakmak yok. Bakmaya gerek yok. Çünkü bir tanesini bulduğumuzda, kafiyeyi bulduğumuzda ölçü, kafiye, redif olmayacak. Bulduğumuz seçenekte arkadaşlar. Hiçbiri olmayacak. Ama bir tanesini bulduk burada. Dolayısıyla bu A seçeneğini direkt eleyebiliriz. Çünkü burada en az bir tanesi var. B'ye geldiğimizde Veysel sapma sağa sola, sen Allah'tan birlik dile, ikilikten gelir bela, dava insanlık davası demiş. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, burada yine ölçüye baktığımızda mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'li ölçü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'li ölçü. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'li ölçü. Direkt hemen 8'li ölçüyü gördüm burada. Görüyorsunuz. Hatta sola, dile, bela davası. Şimdi burada A, A, A şeklinde, B şeklinde bir kafiyelenme de olabilir. Ama biz ölçüyle baktık, olayı çözdük. Çünkü burada bir ölçü var. Dolayısıyla B'de de en az biri var. C'ye geldiğimizde Denizlerden esen bu ince hava saçlarınla eğlensin. Bilsen melali hasreti gurbetle ufki şama bakan, bu gözlerinle bu hüznünle sen ne dilbersin. Sevgili arkadaşlar, şimdi buraya baktığımızda birincisi ölçünün olmadığını görüyorum zaten. Tamam, ölçüyü eledik. Ölçü yok ama kafiye ve redife bakalım. Denizlerden eğlensin, bilsen, bakan, dilbersin. Şimdi eğlensin, bilsen, dilbersin de bir ahenk kafiye ile sağlanmıştır diyebilir miyiz arkadaşlar? Diyebiliriz. Çünkü eğlenmek, ondan sonra bilmek, orada bilsen, dilbersin derken arkadaşlar şunlardaki buralara baktığımızda sanki bir kafiye var gibi. Bakan denizlerden kullanımlarından da arkadaşlar ölçü yok ama kafiye olur. Çünkü dilbersin şuradaki ek fiildir. Sen dilbersin. Bakın şuradaki sin de eğlenmek, eğlensin, o eğlensin. Burada şahıs ekidir. Dolayısıyla şu ikisinde kafiye sağlanmış, zengin kafiye vardır sinlerde. Ya da arkadaşlar denizlerden bakanda da sondaki n sesleri yarım kafiyedir de diyebiliriz. Dolayısıyla burada kafiye var arkadaşlar. Kafiye var. Ama biraz önce baktığımız ne yoktu? Burada ölçü yoktur. Kafiye olduğu için de burayı geçiyoruz. Yani bu da elendi. D'ye geldiğimizde ise arkadaşlar, bir gemi bembeyaz teniyle açıklarda güverteleri uçtan uca orman. Aldım çiçeğimi şurama bastım. Bastım ki yalnızlığımmış. Bütün dizeler farklı. Sondaki sesler farklı olduğu için kafiye olmaz. Dolayısıyla ne kaldı geriye? Kafiyeyi eledik. Redif zaten yok. Ölçü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13'lü ölçü. Şuraya yazdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'li ölçü. Arkadaşlar iki dizede zaten ölçü olmadığını gördüm. Doğru cevabımızın B seçeneği, D seçeneği olduğunu tespit ediyoruz. Yani ölçü, kafiye, redif yoktur arkadaşlar. E seçeneğinde ise çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı kubbeli mavi bir liman, beni o limana çıkaramazsın. Bakın dikkat edin. Burada arkadaşlar kaptan, liman bunlar kök olduğu için direkt an sesleri kafiyedir. Yani şurada zaten örgü var. A, B, A, B şeklinde yine çapraz uyak düzeni vardır. Ve şu ikisinde tam kafiye vardır arkadaşlar. Yazsın ve çıkaramazdaki azlar yine tam uyaktır. Sınlar burada rediftir arkadaşlar. Hem redif hem de kafiye söz konusudur. Zaten biz doğru cevabımızın D olduğunu söyledik. Yani yukarıdaki 3 birim de D'de yoktur arkadaşlar.
Sevgili gençler, 7. sorumuza geldik. Dikkat edin. 7. sorumuzda yine hacimli bir soru var. Numaralanmış şiirler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz soru kökümüzü tespit ettik arkadaşlar. Hangisi söylenemez dedik. Şimdi yine dizelerden hareketle ne yapıyoruz? Gidiyoruz arkadaşlar 7. sorumuzda. Dikkat edin. Diyor ki birinci şiirde kafiye ve redif vardır, ölçü yoktur diyor arkadaşlar. Kafiye ve redif vardır ama ölçü yoktur. Bakın şu ikisi var, ölçü yok. Ölçünün olmadığına bakalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet görüyorsunuz 10'lu 12'li. Dolayısıyla A kafiye ve redif vardır diyor, ölçü yoktur. Yani şurayı gördük. Bu tamam. <clears throat> Kafiye ve redif var mı? Ucundan anlaşırız, ağacından ondanız. Evet, bir kafiye örgüsü var burada. A, B, A, B şeklinde. Yani A, B, A, B örgü varsa kafiye de vardır. Ya da redif bakalım var mı arkadaşlar? Şimdi baktığımızda uc ve ağaç sözcüklerinin şuradaki kökteki sesleri arkadaşlar, bakın C sesleri yarım kafiyedir. Ve geriye kalan undanlar redif. Şunlar rediftir arkadaşlar. Dolayısıyla ne oldu? A'ya eledik. Her ikisini de gördük. Kafiyeyi de gördük, redifi de gördük. Öbürüne hiç bakmadık bile. Çünkü anlaşırız, ondan, ondanız. Sondaki ızlarda arkadaşlar tam kafiye vardır şurada. Farklı görevdeki ekler çünkü. Gelelim B'ye. Bu sefer de ikinci şiirde ne kafiye ne redif ne ölçü vardır. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Arkadaşlar her ikisi de 14. Yani bir ölçü var gibi. Evet, 14'lü kullanılır bizim edebiyatımızda. 7, 8, 11, 14. En çok kullanılan ölçüler bunlardır hecede. Peki 14'lü ölçüyü gördük. Yani ne de ölçü vardır diyor. Bir de kafiye ve redif diyor. Ne de ölçü vardır. Bunlar yok diyor. Bakalım kurtar haber. Kurtar haberdeki haber kök olduğu için R'leri yarım kafiye olarak alırız arkadaşlar. Dolayısıyla aslında bizim cevabımız bulundu. Çünkü bu söylenemez demiş arkadaşlar. Evet, söylenemez çünkü vardır diyor. Dolayısıyla B seçeneğindeki <clears throat> hiçbiri aslında yoktur demek istiyor. Yani kafiye, redif, ölçü yoktur. Ama burada görüyorsunuz ölçü de var, kafiye de var. Biz doğru cevabı tespit ettik. Üçüncü şiirde ölçü ve kafiye vardır. Sorumuzun yanlış olmadığından emin oluyoruz. Diğer seçeneklerde hızlı hızlı bakıyoruz. <clears throat> Üçüncü şiirde ölçü kafiye vardır, redif yoktur diyor bu sefer. Bakın kırat, kırat. Yani burada ne olmuş? Cinaslı kafiye yapmış aslında. Yazılış, okunuş aynı, anlamlar farklıysa Fatih'ten kalma kır at, atı kastediyor. Burada da belki 1 milyar kırat. Pırlantanın arkadaşlar değeridir kırat biliyorsunuz. Şu kadar kırattır pırlanta falan diye. Yazılış okunuş aynı, anlam farklıysa biz buna cinaslı kafiye deriz. Bakın kafiye var ama redif yok demiş zaten. Kafiye var. Ölçü de vardır muhtemelen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet. Ölçüyü de gördük, kafiyeyi de gördük, redif yok. Dolayısıyla C'de elendi söylenir. Dördüncüde de ölçü vardır. Kafiye ve redif yoktur. Sevgili arkadaşlar hemen yani bunu hızlı bir şekilde sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14'lü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, ölçüyü görüyorsunuz. Kafiye ve redif yoktur diyor. Özge gayrı. Tamamen farklı olduğu için ne kafiye ne redif var burada. Dolayısıyla D'yi de eledik çünkü söylenir. 5'te ise şiir hem ölçülü hem kafiyeli hem de rediflidir. Sevgili gençler bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'li ölçü. Muhtemelen hepsi 11'lidir. 4, 6, 8, 9, 10, 11. Evet, 11'li ölçüyle yazılmış. Elinden, gülünden ağlar ağlar. Çapraz uyak düzeni var. Yani şurada arkadaşlar ağlar ağlarlar rediftir. L'ler yarım kafiyedir. Dolayısıyla ölçü, redif ve kafiye de vardır. E de söylenir. B seçeneği arkadaşlar söylenemez.